3 Aralık 2023. Burası Çevreli Peterek Köyü. Su altına kalan o 10 köyden birisi. İlçe ve köylerini çekmeye devam ediyoruz. Şu anda tam su kodunun olmuş olduğu yerdeyim. Yani buraya kadar suyun çıkması bekleniliyor. Şurada bir ağaç vardı. O ağacın üzerinde işaret vardı. Hani su tam bu ağaca kadar çıkacak ama herhalde ki ağacı kesmişler. Size gösterecektim. Ama şöyle şu ceviz ağacını, hatta şuradaki kavak ağacını işaret alabilirsiniz. Yani kavak ağacının yüksekliğini değil ama alt kökünün orayı. Yani buraya kadar su seviyesi halen daha yükselmeye devam edecek. Buradan yukarıya sıkıntı yok. Aşağı doğru devam ediyoruz. Evet, buradaki bu kiraz ağacı, buralar halen daha su altına kalmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi zaten manzara bu şekilde. Evet, şu karşıdaki evler sudan 3-4 metre var mıdır? Yukarıya doğru vardır. Muhtemelen onlar da su bir kez maksimumu gördüğü zaman su altına kalacak olan evlerden olacak. Aşağı doğru devam edeceğiz. Hakim bir noktada bir ev var. Oranın yolu kapanmadıysa eğer sizlere oradan köyün diğer tarafını, yani 4 Haziran'da nasılmış, şu anda nasılmış onu göstermeye çalışacağım. YouTube'a yeni videolar çekmeye başladığım için henüz daha bu edit olaylarını, video kes, kırp ve ekipmanın da çok fazla böyle şey olmadığı için yapamıyorum ama zamanla bunların hepsini aşacağız. Şu anda sadece anlatımlarla sizlere aktarmaya çalışıyorum. Evet, buradaki ev bayağı bir yüksekte bir evdi. Ben buraya yazın geldiğimde buraya kadar su çıkmaz diyordum ama gördüğünüz gibi zaten suyun da son kodlarında. Yani şöyle arabadan 5-10 metre gerilerde olduğunu düşünün. Zaten de yıkılmış. O evin yolu sanırım kaybolmuş. Ben normalde şurada bir patika vardı. Ondan geçiyordum. Şuradan devam edeceğim ama. Bakalım yanlama oradan gidersek eğer sanırım oraya kadar çıkarız diye ümit ediyorum. Su normalde bakın buraya kadar çıkmış. Ama bu enerji üretimi başladıktan sonra yine böyle geriye doğru bir çekilme var. Tabii bu gelgitler zamanla daha çok olacak. Şu anda böyle olduğuna bakmayın yani. Normalde bu köyün yolu aşağı doğru inip meydana, meydandan da aşağı doğru Yusufeli'ne doğru geçmiş olduğunuz o beton köprü vardı. O beton köprünün oradan Yusufeli'ne gitmiş olduğunuz yol.
O evin oraya kadar bu su seviyesi çıkmayacak. Bu arada bu ev sağlamda yani. Zaten 3-4 metreden çok yüksek orası. Şanslı evlerden. En azından anıları, hatıralarını elleriyle sökmemiş evlerden birkaç tanesi. Biraz önce bakın şuradaydım. Şu kavağın da üzerinde, kalenin üzerinden seslenmiştim sizlere. Şimdi ilerleyelim. Evet. Benim normalde kullanıp gelmiş olduğum yol burasıydı. Bu patikayı kullanıyordum ama gördüğünüz gibi orası artık suyun altında bayağı bir çıkmış. Çünkü ben geldiğimde su ta aşağılardaydı. Eve de geldik zaten. Bakalım manzarası nasıl olmuş. En çok da onu merak ediyorum. Çünkü suyun altında kalmayacak bir yer burası. Buraya bir yol yapılırsa bu ev sahibi burada yaşamaya devam eder. Ama sanırım kimse yok, yaşamıyorlar şu anda. Evet. Evin alt bodrumunun olmuş olduğu manzara, yani evin ahırının bile manzarası bu şekilde. Burası meydanın olmuş olduğu yer. Ha, yalnız şu var, su zaten burada çok yakın. Bir 3 metre yükseldiği zaman şu ayaklara değer. Evin şu ayaklarına kadar su değer diye düşünüyorum. Bir 3-4 metre var çünkü orası. Meydanda da son durum bu şekilde bakın. Burada 4 Haziran'da cıvıl cıvıl herkes halen daha bahçeyi işliyordu. Ama yavaş yavaş kesimler de başlamıştı. Ağaç kesimleri, ev sökümleri. Caminin son en yeni hali, yani böyle sökülmeden önceki hali 4 Haziran'daki videolarda var. Böyle de geldiğimiz zaman da zaten suyun nereye kadar yükseldiğini hep beraber görüyoruz. Bu büyük ceviz ağaçlarının hepsi şu anda suya teslim olmuş durumda. Aman aman, suyu tam doldurmuşken ben de aşağı doğru düşecektim. Burada da cami, okulun olmuş olduğu yer burasıydı. Tam şurası okulun olmuş olduğu yer. Burası caminin olmuş olduğu yer. Şu arada da beton köprü vardı böyle. Göcek tarafına, o tarafa, sağ tarafa da Kılıçkaya doğru giden. Zaten şu anda bunları gösteremiyorum sizlere çünkü daha yok bir şey. Buradan veda edeceğim. Ama daha sonraki videolarda yine sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Önümdeki şu kavak ağacı mesela kaybolacak.
Yani orası rahat bir 2-3 metre vardır kavağın yüksekliği. Benim ayak basmış olduğum yere kadar suyun değmesi bekleniyor. Ama ev bu şekilde sağlamda, yani şu duvar yıkılmazsa eğer bu ev sağlamda duruyor. Manzarası da eski yerleşim yerine göl manzaralı olarak bakarak devam edecek diye düşünüyorum. Şimdi Peterek köyünden bugünlük bu kadar. Kaleden ve buradan çekim yaptım. Bir sonraki videolarda yine sizlerle beraber görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.